Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Can Atalay'ın tutukluluğunun kaldırılıp milletvekiline dönmesi görüşülecekti. AK Partili Alpay ve İşçi Partili Ahmet Şık arasında yumruklu kavga çıkmıştı. Geçen hafta çok konuşuldu. Sokakta biz bugün vatandaşlara milletvekillerinin meclis çatısı altında böyle kavga yapmaları nasıl değerlendiriyorlar? Bunu soracağız. Halk54 farkıyla ekranlarınıza gelecek röportajlar. Meclis çatısı altında milletvekillerinin kavga etmesini.
Vallahi iyi bir şey değil yani. Eğer milletvekilleri şimdi bu zamanda böyle kavga ediyorsa normal vatandaş ne yapsın yani? O da büyük millet meclisinde.
Öyle.
Yani böyle bir şey hoş bir şey değil yani.
Hepsi aklı selim insanlar.
Yani yani niçin oradadırlar? İnsanlar vatandaşı temsil etmek için, e, dünyayı temsil etmek için kavga mı etmeleri gerekiyor?
Sonra futbolda da aynı şiddeti görüyoruz. Sokakta da aynı şiddeti görüyoruz.
Da, aynen, aynen doğrudur, doğru.
Örnek mi oluyor bunlar?
Ya örnek değil, iyi bir şey değil yani. Bunun örnek olacak bir tarafı yok ki.
Sonuçta fikir ayrı, ayrılığı olabilir ama yani bunu konuşarak herkes fikrini söylemez.
E, Herhalde yani herkesin fikri ayrı. Şimdi git burada vatandaşın kime sorarsan sor herkesin fikri aynı değil ki. Yanlışı da olan oluyor, doğrusu da olan oluyor. Yanlış da olsa ben o yanlışa eee, yani kimse kimseyi sevmek de zorunda değil.
Herkes aynı düşünmek zorunda değil.
Yani bu yani sevmeyebilir, olabilir. Yani kimse kimseyi sevmek zorunda değil yani.
Şiddet doğru bir şey değil.
Şiddet değil yani. Şiddet hiçbir yerde doğru bir şey değil. Ee, çok özür dileyerek söylüyorum. Şimdi bu zamanda köpekler bile kavga etmiyor.
Kadına şiddet, insana şiddet, farklı farklı görüyoruz yani.
Evet. E, Doğrudur.
Hoş bir şey değil tabii.
Değil, değil, değil. Değil, değil.
Teşekkür.
Valla, ne bileyim ben.
Niye bu şiddet?
Hoş olmayan bir şey aslında. Milletin vekilleri böyle yapıyorsa ne yapalım yani bilmiyorum artık onu.
Bu halk bunları seçip niye gönderiyor meclise? Oradaki sorunları, yasaları çalışın diye.
Evet, evet, tabii ki ama kendileri birbirlerini yiyorlar artık bilemiyorum ne diyeyim ben onlar için.
Evet. Ablacığım sen ne diyorsun?
Ben hiçbir şeycik demiyorum.
Şimdi mecliste böyle kavga olunca bir bakıyorum futbolda şiddet, kadına şiddet, sokakta şiddet. Bu tetikliyor mu böyle mecliste kavgalar?
Ya, yok, tasvip etmiyorum hiç.
Vay.
Yani.
Yani hoşuna mı gidiyor?
Yok hayır. Hoşuma gitmiyor.
Hımm, hoşuna gitmiyor, hoşuna gitmiyor.
Hoşuma gitmiyor.
Tasvip etmiyorum diyor.
E, gitmiyor zaten tabii. Hı hı.
E, yani hiç güzel bir
Kimse kabul etmez bunlar.
Hı hı.
şey değil.
Evet, tabii ki.
Şiddet olmaması lazım.
Olmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Eğer onlar yaparsa, eee, halk hep yapar ki.
Evet.
İlk başta onların örnek olması gerekir.
Ne söylemek istersin milletvekillerine buradan?
Eee, yani istedikleri şeylerini, me vekilliklerini daha uygun, daha güzel, daha şeyce yapmalarını isterim yani.
Güzel. Aklı selim sürdürsünler.
Güzel yapmalı.
Sonuçta herkes fikri farklı olabilir ama bu konuşarak e, devam etmesi lazım.
Tabii ki. Ah, konuşacak çok şey var ama burada aslında insanın aklına gelmiyor biliyor musunuz? Evde oldu mu çok güzel, iyi biliyorum, düşünüyorum. Orada konuşuyoruz, bakıyoruz da televizyonda. Hı. Şimdi şu anda şey yok.
Halk 54.
Halk54 değil mi? Hı hı.
Ee, Ben tek cümle, tek kelime söylüyorum. Ee, Şimdi bugünümüzde kardeşi düşman ettiler, düşmanı kardeş ettiler. Bunu ben nasıl vurgularım biliyor musun? Sen olasın, ben olayım. Hiç fark etmez. Aynı çatı altında, aynı bayrak altında. Bunu ben doğru vurgulamıyorum. Çünkü niye? Sen ben diyelim aynı konuya geçelim. Cebindeki kimlik ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti İslam Benim de aynı yazıyor. E şimdi bunu böyle <clears throat> doğru görülüp de e tabi üstüne yürümemek lazım. Aydınlatmak lazım.
Fikir ayrılığı olabilir.
Ama saygıyla, sevgiyle,
Herkes fikrini söyleyebilir ama bu fizik şiddete dönmemesi lazım.
saygı, sevgiyle konuşulur, halledilir. Ne demişler? Hayvanlar otluyor, insanlar konuşuyor. Tam tersine yapıyoruz. İnsanlar şimdi otluyor, hayvanlar konuşuyor. Biz insan olarak, bir insan olarak yani kendim insanım diyorsam seni de öyle görmem lazım. Yahut da siz ben insanım diyor, ben de aynı. Öyle karşılama, değerlendirme olursa bu konum olmaz. Ne oluyor? Nefsi müdahale etmediklerinden dolayı nefsinle öncül edip nefsinle hareket ediyorlar. Ben bunu doğru bir şeye girmiyorum. Ee, inşallah eksi artı düzelir yani. Bunun da
Milletvekilleri kavgası böyle bakıyorsun futbolda da böyle bir şiddet uygulanıyor.
geneli.
Sokakta da var. Ya bu örnek mi oluyor böyle? Yani insanlar toplumu etkiliyor mu bu şiddet?
Genel. Ya ister istemez şimdi e, diyor ki gözle görünen şey zaten ortadadır diyor. Ortadadır. Tabii ki diyor ki görünen göz kılavuz istemez ama gözle görünen Allah her şey de gözde bitiyor. Kulaktan dilden bu iş ve görüyor. Göz konuşur, göz dinle. Bak büyük bir bakış açısı göz. Basit bir örnek. Eğer bunun değerini değerini bilemiyorsak, bilinmiyorsa e ya daha ne, daha ne?
Son burada milletvekillerine bir şey söylemek ister.
Aydınlatmak lazım. Onlara ben sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bunu ben e, bir kardeş olarak, e, bir insan olarak kendiler açımızda Türkiye açısından bunu ben doğru vurgulamıyorum, doğru görmüyorum. Artık yeter yani başka boyutumuzu daha da boyutlaştıralım.
Ya çözüm kavga beklemiyoruz.
Ya tabii ki, tabii ki ne olur? Diyor ki büyük olup da küçüğüne küt, kütüğüne olacağına Büyük ol da küçüğüne iyi örnek ol ki o küçük büyüdüğü zaman e, o büyük de küçüğüne iyi örnek olur. Ne oluyor? Kazandıralım, bat, batmayalım ya.
Çok kötü. E tamam onun kavgaları bize yansıyor. Dolar, eurolar bize yansıyor. Öyle değil mi?
Sokakta kavga var, şeyde var, futbolda var, kadına şiddet var.
Tamam. Yani bi- biz bunları kınıyoruz bir emekli olarak yani. Onlar böyle yaparsa millet ne yapsın? Siz bir milletvekilisiniz öyle değil mi?
Yani
Siz böyle yaparsanız biz ne yapalım? 12 buçuk bak aldığım para 12 buçuk. Bekarım yetmiyor.
bu sorunları çözün diye gönderdik diyorsunuz değil mi?
Bunları gündeme getirin. Tamam biz size buradan milletvekili olarak bizi temsil edin diye gö- şey yaptık.
Kavga edin diye mi?
He bak 12 buçuk lira alıyorum. Bekarım yetmiyor. Yetmiyor. Bak millet artık hep şu an var ya bir alev, bir alev bekliyorlar yani.
Kirayı söylemiyorsunuz. Ev kirası.
Kirayı zaten söylemiyorum. Millet elin yabancıları geliyor. Bodrum, Kuşadası, Marmaris, Bodrum. Ben şurada Karasu'ya gidemiyorum. Bu adalet mi? Kendilerinin altlarında son model arabalar istediği yere gidiyor.
Hayatın gerçeği.
Öyle öyle değil mi? Ben emekliyim. Bana da bakın. 12.5'da ne yapabilirim ben? Şimdi benim evim olmasa ne yapabilirim? Sürüneceğim.
Kirada olsam kira bile yetmiyor bu.
20 bin lira kira ya. 20 bin lira. Nasıl yapayım? Onlar kendileri orada bir gecede kendilerine 50 bin lira çıkarıyorlar. Bize niye vermiyorlar?
Son bir mesaj milletvekillerine.
Bizi de görmenizi istiyoruz. Bir emekli olarak sizden rica ediyoruz.
Kavga değil.
Kavga değil barış istiyoruz. Bizi de görün yani.
Valla ben ondan pek şey değilim. Benim eşim akşama kadar onu dinler. Ben o kadar, eee, bağımlısı değilim diyeyim.
Ama biz bunları meclise çalışsınlar diye gönderdik. Bunlar yumruk yumruğa kavga ediyorlar.
Ya, hep öyle istiyoruz da, eee, ondan ne, eee, alakaysa birbirine giriyorlar devamlı.
Ya ama herkesin fikri ayrı olur, konuşuruz. Ama bu kavgaya neden olmaz ki yani sonuçta.
İşte olmaz ama yani biz bile şaşırıyoruz öyle yumruk yumruğa görünce onları.
Siz ne diyorsunuz abi?
Allah benim öyle şeyler aklım ermez kardeş.
Kavga kötü değil mi yani şiddet?
Kötü hiç ben istemem de sevmez de kötü tabii. Hiçbirimiz istemez. Huzur olsun, barış olsun hepimiz kardeşçe yaşayalım.
Çünkü şöyle bir şey oluyor. Mecliste kavga oluyor. Bir bakıyorsun futbolda kavga, sokakta kavga. Bu ya tetikliyor mu insanları?
E tetikleme çoluğumuzun çocuğumun ahlakı da bozuyor.
Ya, illaki gençlere
Ben, ben çok vakit hiç televizyon seyretmiyorum bile. Vallahi açmıyorum ben.
Gençler gençler aşılanıyor her şeyden.
Ya onlar çok kendi kendi başlarında hepsi. Hepsi kendi başlarında.
Ya şiddet olmaması lazım.
Evet, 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 evet.
Fikirler farklı olabilir, tartışabiliriz.
Ondan sonra sen e, mesela sen bir adamsın. Sen 19 yaşında, 20 yaşında bir çocuğa, 20 yaşındaki çocuğa vurabilir misin kalkıp da?
Gel abi. Yani insan olarak kimse kimseye vurmaması lazım.
E, Aynen, aynen.
Bu kadın erkek falan değil yani sonuçta.
Aynen abi. Aynen abi. Aynen abi. Biz e, biz şey yapmıyoruz. E, kendimizi böyle şöyle söyleyeyim ben sana. Ben engelliyim.
Hı hı.
%79 raporum var benim.
Eyvallah.
Ben ş- sert e, sert tepkiye karşıyım.
Şunu söyleyeyim. Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri böyle kavga ediyor.
Efendim.
Bir bakıyoruz futbolda şiddet, bir bakıyoruz sokakta şiddet, kadına şiddet.
Evet.
Bu tetikliyor mu böyle bunları?
Tetikliyor. Her zaman tetikliyor. Buna bir şey çözüm bulmak lazım.
Ne dersin buradan milletvekillerine?
Kavga etmeyin.
Şiddete hayır diyorsun.
Evet, şiddet hayır.
Güzel değil. <laughs> Güzel değil. Ben 70 yaşındayım yani ben orada olsam yapmam yani yakışmıyor.
Bunlara vatandaş seçip Ankara'ya niye gönderdi bunları?
O oraya vallahi bak Yok, yok.
Kavga edin diye mi yoksa sorunları çözün diye mi?
Sorun çözün diye canım orada kavga ne lüzumu var? Kavgaya lüzum yok. Şu iki günlük dünyada güzel geçinmek lazım ya.
Herkesin
Ne yani ne neyi paylaşamıyorlarsa paylaşamıyor.
Şimdi bakıyoruz mecliste kavga, bir bakıyoruz futbolda şiddet, kadına şiddet, sokakta şiddet.
İlla. Hiçbiri güzel değil. Güzel değil. Hele kadınlara. Kadınlara kadar yazık olan bir şey yok. Yani kadınlar o kadar yani kuvvetli değil ki beyler kadar. Yani beyler kadar kuvvetli değil yani. Yazık günah. Onlar da bir anne. Yani bir anne. Erkekler de bir anneden dünyaya geliyor değil mi? Yani güzel değil.
Ya bu topluma bir örnek oluyor.
Yani ah.
Yani çocuklara vesaire şiddeti tetikliyor yani sonuçta.
E, tabii ki ço- o, o bu- ya da bir baba evde eşini dövse görse o da büyüyünce ne yapacak?
Aynı.
E, aynısını yapacak işte bu kadar.
Bu doğru bir şey mi size göre?
Ya şimdi yerine göre ama.
Yerine göre döveceksin değil mi?
Ama ş-
Şimdi ben sen bak mesela nasıl konuşuyoruz? Bu adam haksız hemen birdenbire ortaya atladım mı?
dur, evet.
Şimdi birden böyle hepimiz konuşuyoruz.
Tamam.
Bu adam geldi birdenbire orada, ortaya atladı. O millet çünkü bir tane milletvekili yok. Her yerin bir kendine ait milletvekili var.
Ben şimdi fikrimi söyleyeyim. Benim fikrimi sana yani zorla kabul ettirmek zorunda değilim. Senin de farklı fikrin vardır.
Ha tabii.
O abinin farklı fikri vardır. Yani sonuçta benim fikrimi aynen benimsemiyorsun diye yumruk yumruğa girişme.
Bu gençleri konuşturmak lazım. Gel benim güzel kızım. Gel, gel benim kızım.
Evet, devam et seni dinliyorum.
Sen de konuş.
Evet.
Bak şimdi
Ya şimdi herkesin bin bir türlü isteği var. Her zaman herkesin bir kendine göre düzeni var, kurulumu var. Şimdi Sakarya'nın başka bir düzeni var. İstanbul'un, Ankara'nın başka bir düzeni var.
Tamam.
Mesela ben Ankara'ya gittiğimde otobüs bulamıyorum. Otobüste hayat yok yani Ankara'da.
Tamam.
Ama Sakarya'da her yere otobüsle gidebiliyor.
Eyvallah. Şiddet doğru bir şey mi?
Yok şiddete hayır. Şiddete hayır. Çünkü neden? Ha bunu konuşarak da anlaşabilirler yani.
Konuşacağız, tartışacağız.
Yapabilirler. Evet. Ama vay ben buna şimdi attım buna gitti. Ne oldu bu yazık günah.
Aferin, hoş bir şey değil.
O konuşmaz.
Sizden alalım.
Bravo lan bravo.
Hadi
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
görüşürüz beyler. Kendine iyi bakın.
ben sana aboneyim.
Kötü.
Şiddet olmaması lazım.
O tabii. Ama bizim Sakarya'da bütün bokluk annede bitiyor abi.
Burada
Elini işaret yapacaksın durur araba. Ama bizimkiler azdı. Ona ne diyeceksin?
buradan söyle mil- söyle milletvekillerimize kavga etme.
Ben de teşkilattanım. Erdoğan'a kadar da söylüyorum. El işareti yaptın mı duracaksın.
İşte.
Kavgamız yok. Erdoğan da duya. Ne yapsın adam ya ne yapsın? Bu rezillik ne yapsın?
Eyvallah.
Bizimkiler azgın. Karı kız peşindeler kumarcılar.
Abla katılıyor musunuz siz ne diyorsunuz?
Güzel olmayan şu. Bakınız biz bu dünyaya babamız Adem. Annemiz Havva.
Hepimiz Havva ve Adem'in çocuklarıyız.
Biz bu dünyada artık sınav verme, sınav veriyoruz. Sınav için burada var.
Aynen sınav için geldik.
Doğru mu?
Tabii bu güzel sınav vereceğiz. Peygamber Efendimiz bir gün otururken bir cenaze geçiyordu. Peygamber ayağa kalktı. Dediler ki peygambere o Yahudi, o Yahudi dedi ama insan dedi yani. Neticede o da insan. Allah bize birliğimizi, beraberliğinizi muhafaza edin, dağılmayın, parçalanmayın diyor. Ayrılmayın diyor. Güzel yaşayın diyor. Birbirinizi dinleyin diyor. Dövüşmeyin, münakaşa etmeyin. Çok az zaman kalacaksınız. 50-60 seneye değmez. 50-60 sene sonra buradan göçüp gideceksin. Ama göçmeden önce sosyal ve beşeri ilişkilerde birbirlerinize güzel muamele edin. Diliniz, üslubunuz güzel olsun. Hakaret etmeyin birbirinize.
İnsanın inancı, kimliği, kim olduğu önemli değil, insan olduğu önemli.
Dini, ırkı, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun insanlara güzel davranın. Birbirimize tahammül edin, birbirinize sabredin, şükredin. Allah sabredenlerle beraberim diyor. Memleketteki bizim seçtiğimiz 81 ildeki seçtiğimiz insanların, gönderdiğimiz insanlara Allah metanet nasip eylesin, sabır nasip eylesin.
Doğru yoldan ayırmasın.
Doğru yoldan ayırmasın, güzel yaşamlarını nasip etsin. Ama unutmasınlar. Yani benim dediğim hangi şeyden e, etni, etnik demeyeyim de hangi siyasi görüşten olursa olsun bütün siyasi görüşler bir gün tabutu
Kadına şiddet var, hayvana şiddet var, sokakta şiddet var, futbolda var.
yani ben ama bir gün bakın bir gün yani bir gün sen Allah'ın mahkemesine çıkacaksın.
Bu hoş bir şey değil yani. Hepimiz.
İster bakan ol, ister çakan ol, ister müsteşar ol, ister genel müdür ol, kim olursan, ister çoban ol, sıradan böyle bir adam ol.
Sıfatın ne olursa olsun.
Ne olursa olsun bir gün bu bedenin, bu dilin bir hesabını vereceksin. Hesap verirken ne diyeceksin Allah'a? Oynadım, zıpladım, küfrettim, dövdüm, söydüm mü diyeceksin Allah'a. Sana Allah o dili sövmek için mi verdi? Küfretmek için mi verdi? Dövüşün diye mi verdi? Bu insanların küllüküm rayin ve küllüküm mes'ulun arayeti. Ey idareciler, yöneticiler, siz mensup olduğunuz insanlara iyi davranın. Onların özlük haklarıyla iyi muamelede bulunun.
Eyvallah.
Eleysellahu bi ahkemil hakimin. Yarın hakimlerin hakimi mahkemeye çıkacaksın, mahkeme olunacaksınız. Zaten bunu düşünen adam da onları yapmaz. Kısa bir hayat için dövüş, münakaşa yapmaz. Ne olursa olsun bizler böyle sizler gibi. Ben sizi görünce, ben sizi görünce barış adamı diyorum size.
İyilikten, iyilikten, güzellikten öteye yol yok.
Barış. Niye? Gördüğümden bugünüme kadar hep böyle gündüğüm böyle insanlara diliniz çok güzel bir usta.
Eyvallah.
Allah bunu idarecilere de nasip etsin.
Amin.
Her türlü idareciye. Hangi siyasi görüşten olursan ol hepimiz bizim kardeşimiz değil mi?
Şiddet olmadan beraber yaşayacağız.
Beraber yaşayacağız.
Eyvallah.
Hayır.
Bravo abi bravo.
Bir şey diyemiyorum. Yani bir hükümet yok, meclis yok ki, bir şey yok ki. Tayyip bir şey bitiremez. Hepsi bitirmiş.
Hayır kavgayı soruyorum. Mesela böyle kavganın olması şık bir şey mi yani?
Yok ka Vallahi utanma bir şeydir. Yani
Koskocaman milletvekilleri hepsi. Yani sonuçta herkes fikrini söyleyecek.
e, hayır şimdi fikir söylemesi değil de şimdi zaten insanlar bak şimdi şu adaya bak bir kimi yüzü gülüyor mu? Gülmez değil mi?
Evet.
Şimdi bunlar utanmaz yani. Bunlar utanmaz yani ben bir şey diyemiyorum. Yani şu anda gerçek bir şey e, diyemiyorum. Çünkü niye? Bizim içimiz dolu. Var söyleyeceğiz ama içimiz dolu. Utanmak, onlarda yüz yok.
Şiddet olmasın çözülecek çok işler var diyor.
Hayır bunlar utanmak işi yok. Utanmak işi yok. Yani şey de var da yani yapamıyorlar. Şimdi niye? Kendi başına bir devlet. Adam kendi başına bir devlet. E kendi başına bir devlet ki onun karşı kimse yok ki.